Uşaklara birakilan para 14-30. Luka 19, 11, 27. Bu yolculuğa çıkan bir adamın uşaklarını yanına çağırıp varını yoğunu onlara emanet etmesine benzer. Her birinin yeteneğine göre birine 5, başka birine 2, ötekine de bir çubuk altın verdi. Bunu yapınca yola çıktı. Kendisine 5 çubuk altın verilen sağa sola koşup elindekini işletti, 5 çubuk daha kazandı. 2 çubuk alan da 2 çubuk daha kazandı. Ama bir çubuk alan gidip yeri kazdı, efendisinin parasını toprağa gömdü. Aradan oldukça uzun bir süre geçti. Uşakların efendisi geri geldi, onlarla hesaplaşmaya oturdu. 5 çubuk alan yaklaşıp ona 5 çubuk daha getirdi ve "Efendi," dedi, "bana 5 çubuk altın verdin, bak 5 çubuk daha kazandım." Efendisi ona, "Aferin, iyi ve güvenilir uşak," dedi. "Az sermayeyi kullanmakta güvenilir kişi olduğunu gösterdin. Seni daha çoğuna atayacağım. Gel, efendinin sevincine katıl." 2 çubuk alan yaklaşıp, "Efendi," dedi, "bana 2 çubuk altın verdin, bak 2 çubuk daha kazandım." Efendisi ona, "Aferin, iyi ve güvenilir uşak," dedi. "Az sermayeyi kullanmakta güvenilir kişi olduğunu gösterdin. Seni daha çoğuna atayacağım. Gel, efendinin sevincine katıl." Bir çubuk alan yaklaşıp, "Efendi," dedi, "sert bir adam olduğunu biliyordum. Ekmediğin yerden biçer, saçmadığın yerden devşirirsin. Onun için korktum, gidip bir çubuk altınını toprağa gömdüm. İşte çubuğun olduğu gibi duruyor." Efendisi onu yanıtladı. "Ey kötü ve aylak uşak, ekmediğim yerden biçtiğimi, saçmadığım yerden devşirdiğimi bildiğine göre paramı bankaya yatırman gerekirdi. Geri gelince benim olanı faiziyle birlikte çekerdim. Şimdi bu adamdan o çubuğu alın ve 10 çubuğu olana verin. Çünkü malı olan herkese daha da çok verilecek, hem de arttırılacak. Ama bir şeyi olmayandan elindeki bile alınacaktır. O yararsız uşağı dışarı karanlığa atın. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacak.